Bolu'da sezonu bitmek üzere olan hamsi kilogramı 150 liradan satışa sunulurken Ramazan ayı dolayısıyla vatandaşların balığa olan ilgisi de azaldı. İhsaniye Mahallesi'nde her pazartesi kurulan pazarda balık sezonunun son günleri yaşanıyor. Geçtiğimiz hafta tezgahlarda 200 liradan satışa sunulan hamsi bu hafta 150 liraya düştü. Ramazan ayı dolayısıyla vatandaşların balığa olan talebi de azaldı.
10 numara hamsi, şahane hamsi 150 lira. Haydi hamsi Karadeniz 150 lira.
Sezonun bitmesine 40 gün kaldı. 30 gün sonra da bayram giriyor. Yani 30 gün diyebiliriz ya. Bayramdan sonra da çok bir rağbet olacağını düşünmüyorum şu an. Vatandaş, Bolu halkı %50 %50 diyelim yani. Yarısı tercih ediyor, yarısı tercih etmiyor. Yani sofraların yarısında var, yarısında yok diye. İşlerimiz çünkü yarı yarıya düştü. Ama gelen balık alan da var. Hamsi geçen hafta 200 liraydı. Ama çok az gelmişti. Bu hafta 150 liraya düştü. Bu aralar bir bolluk var hamside. Çok da güzel Karadeniz hamsisi geliyor Ereğli'den. Tercih edebilir halkımız aslında. Çok güzel hamsi. Sofralarda yenmesi gerekiyor hamsinin. Hem ağır olmaz. İftarda yenmesi ben öyle düşünüyorum şahsen. Çünkü balık ağır gelmez vücuda. Sofralarda görmek iyi olur bizim için de. <laughs> Öyle söyleyeyim daha doğrusu. İftarda küçük balıkları da yiyebilirsin. İstavrit, hamsi. Yani büyük balık da yenebilir. Tercih edilebilir onlar. Ama hamsi tercih edilebilir şu an. Ben kendim dün akşam yedim. Çok da güzeldi. Sezona zaten palamutçulukla başladık. Arkasına bir oldu bir olmadı hamsi de sattık. Güzel bir sezon geçirdik. Seneye de inşallah böyle olur ama palamutçuluk her sene olan bir şey değil. Yani 4 senede bir, 3 senede bir olduğu için. Seneye de hamsi satarız inşallah, öyle diyelim. Bol bol hamsi satma temenniyle gireceğiz yani seneye. Bu seneyi kapatıyoruz bir ay içinde. Ama gene hamsimiz tezgahtan hiç eksik olmadı diyebiliriz. Yani hamsi devamlı oldu. 200 lira oldu, 150 lira oldu. Bazen 250-300'e çıktı, geri düştü. Ama şu an 150 lira. Halk yani tercih etmeli bence. 150 liraya şu an et yiyorsun yani. Bir kilo et almış oluyorsun evine. İftarlarda yiyebilirler. İstavrit 150 lira, uskumru 150 lira, mezgit 150 lira. Balıklar zaten düştü.
Serteldi ama
Tabii sertleşti ama soğudu. Evet. Ama iyi. Buyur abi.
Abi buyur.